Merhaba sevgili Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda sizlere bir yedekleme programından bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, kısa bir video olacak. Cobian Backup on bir isimli bu program bilgisayarımızda bulunan herhangi bir dosyayı ya da bir klasörü ya da bir sürücüyü yedeklememize yarıyor. Bunu yaparken de belirlemiş olduğumuz zamanlarda ve belirlemiş olduğumuz lokasyona dosyalarımızın yedeğini alıyor. Sevgili arkadaşlar, dilerseniz birden fazla yedekleme de alabilirsiniz. Yani örneğin herhangi bir dosyanın günlük yedeklemesini alırken diyelim ki bir klasörün yedeklemesinde haftalık ve sürücünün yedeklemesinde aylık olarak ya da yıllık olarak alabilirsiniz. Bu Cobian Backup on bir Gravity isimli programla mümkün. Peki bunu hangi siteden indireceğiz? Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi cobiansoft nokta com sitesine girdiğinizde şurada download bölümü bulunmakta. Buradan indirip kurduktan sonra görmüş olduğunuz bu ekrana ulaşıyorsunuz. Kurulumu da kolay arkadaşlar. İndirdikten sonra yönergeleri izleyip kurulumu tamamlıyorsunuz. Daha sonra bu ekran önünüze geldiğinizde yeni bir görev vermeniz gerekiyor. Şöyle ki bu programın Türkçe menüsü mevcut. Burada yabancılık çekmeyeceğiniz terimler var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir artı butonu bulunmakta sevgili arkadaşlar. Yeni görev oluştur seçeneği. Buna tıkladığınızda bu görevin ismini belirtiyorsunuz. Örnek veriyorum, günlük yedekleme, aylık yedekleme, yıllık yedekleme. Diyelim ki buna aylık yedekleme diyoruz. Burada benim günlük yedekleme görevi oluşturduğum için şimdi aylık yedekleme görevi oluşturuyorum. Ee, burada diğer seçenekleri de belirleyebiliyorsunuz. Buna bir grup verebilirsiniz. Bir grup eklersiniz. Örnek veriyorum, buna dosya yedekleme ya da işte fotoğraf yedekleme, video, video yedekleme gibi, e, gruplar atayabilirsiniz. Aylık yedekleme dedikten sonra, yedeklemenin ismini verdikten sonra dosya bölümüne geliyorum. Buraya kaynak dosya, yani hangi klasörün ya da dosyanın ya da sürücünün yedeklenmesini istiyorsam onu seçiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi dosya, dizin gibi seçenekler bulunmakta arkadaşlar. Buradan örneğin diyelim ki C sürücüsünü seçtim arkadaşlar. Tamam diyorum. C sürücüsünü komple yedekleyecek. Ve bunu nereye atacak arkadaşlar? Buna da günlük yedekleme klasörü diye bir klasör var burada, bakın arkadaşlar. Bu benim oluşturduğum bir klasör. Bir de buraya istersem dizin ekleyebiliyorum. Onu da diyelim ki yine bu bilgisayarda yine G sürücüsünün içerisinde buraya yeni klasör oluşturabiliyorum. Buna da diyelim ki aylık yedekleme.
Klasörü seçtikten sonra C sürücüsünden aylık sürücüsüne yüklemesini istedim. Ve zamanlayıcı bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Zamanlayıcı bölümünde de bunu hangi periyotlarda yapmasını istiyorsam o periyodu seçiyorum arkadaşlar. Diyelim ki yıllık olarak Ocak ayının birinde ya da örnek veriyorum Mart ayında ya da dilerseniz aylık olarak ayın hangi günü, örnek veriyorum ayın on beşinde ve saat on yedi çift sıfırda yedeklemeyi yap diyorum arkadaşlar. Daha sonra buradaki diğer özellikler de dosyaları eğer sıkıştırmak istiyorsanız sıkıştırma özelliğini seçiyorsunuz. Daha az yer kaplayarak dosyalarını sıkıştırıp saklayabiliyor arkadaşlar. Burada da diğer özelliklerden bir tanesi de filtreleme. Sadece bu dosyaları dahil et seçeneğinde burada dosya işte şu megabayttan daha küçük ya da şu megabayttan daha küçük ya da büyük gibi ya da şu tarihten daha yeni, şu tarihten daha eski gibi özel bölümler vererek, özel komutlar vererek istediğiniz dosyaları dahil ettirebiliyorsunuz. Örneğin diyelim ki şu tarihten eski dosyaları ya da şu tarihten yeni dosyaları yedekle dediğimiz zaman buraya gireceğimiz işte tarihe göre o tarihten sonra, örnek veriyorum bugüne kadar dosyalarınızı kaydettiyseniz, yedeğiniz varsa bugünün tarihini seçip bu tarihten sonrakileri yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra burada yedekleme bittikten sonra yapılması gerekenleri belirtiyorsunuz arkadaşlar. Duraklat, yürüt, programı kapat, hizmeti başlat gibi seçenekler bulunmakta. Burada bilgisayarı kapat seçeneğini seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, yedekleme bittikten sonra bilgisayarı kapatır. Bunu seçtikten sonra sevgili arkadaşlar kaydedilmiş değişiklikler ve uygulamalar zorla kapatılsın. Yani o an bu program yedeklemeyi bitirdikten sonra herhangi bir şekilde bir açık program ya da herhangi bir dosyanız varsa bunları zorla kapatmaya uğraşacaktır. Yani bilgisayarı kapatmak için haliyle dosyaları kapatıp, biliyorsunuz herhangi bir dosyada kayıt işlemi devam ediyorsa bilgisayar kapatmayı askıya alır. Burada bu komutu veriyorsunuz. Daha sonra salt okunur yolları kullan gibi değişik seçenekler de bulunmakta. Boş dizinleri sil gibi. Yani örnek veriyorum, eğer e, yedeklerini aldığınız e, klasörlerin e, sürücünün içerisinde boş klasörler varsa onları boşu boşuna yedeklemesini almıyor sevgili arkadaşlar. Tamam dediğinizde bu görev artık buraya işlenmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada görevin özellikleri bulunmakta ve bundan sonra artık e, bu program Cobian Backup bilgisayarınızda olduğu sürece, siz bunu kapatmadığınız sürece bu program otomatik olarak belirlediğiniz sürede, belirlediğiniz saatte, belirlediğiniz dosyaları, belirlediğiniz herhangi bir yere, bu yedek disk de olabilir, sonradan bilgisayarınıza taktığınız harici bir disk de olabilir, oraya yedeklemenizi sağlıyor sevgili arkadaşlar. Bu görevi de iptal etmek isterseniz şuradan görmüş olduğunuz gibi mevcut görevi iptal et seçeneğini seçerek bu Görevi iptal edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, söylediğim gibi program Türkçe menüye sahip. Kurulum esnasında Türkçe dil seçeneği var. Oradan seçip Türkçe olarak kurabiliyorsunuz. Daha sonra da bilgisayarınızdaki dosyaların yedeğini bu şekilde alabiliyorsunuz. Bu konuyla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Lütfen sorularınız varsa yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.